Merhaba sevgili sordum.net takipçileri. Ben Tarkan Dost. Bu videoda sizlere Windows 10 kilit ekran resimlerini hiç uğraşmadan bir tıkla nasıl kaydedebileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Bu iş için bir Visual Basic Script kullanacağız. Normalde tabi açtığımız konu başlığını sordum.net'ten bulup dip kısımdaki download linkinden indirip script'i kullanabilirsiniz. Fakat YouTube videosunda biz zaten bu download linkini vereceğiz. Ben hali hazırda indirdiğim için sağ tıklıyorum. Buraya çıkart diyorum. Karşımıza gelen script'i tekrar sağ tıklayıp özellikler diyoruz ve engellemeyi kaldır dedikten sonra script'i çift tıklayıp çalıştırıyoruz. Görüldüğü gibi otomatik olarak Windows 10 kilit ekran resimlerini karşımıza getirdi. Tabi burada bir hatırlatma yapmakta yarar görüyorum. Bu kilit ekran resimleri hemen hemen her gün değişmektedir. Dolayısıyla indirdiğiniz script'i birkaç günde bir kullanırsanız yeni kilit ekran resimlerini kolaylıkla arşivleyebilirsiniz. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. İyi günler dilerim.